Abinin en, en sık karşılaştığı şey.
İyi günler Müko Bey.
Selamlar, selamlar. Gel geç otur.
Oturayım. Bir baş başa konuşma şansımız var mı?
Yani şu anda baş başa konuşuyoruz zaten. Ester'den herhangi bir gizlim saklım yok.
Yok, gizlisinden saklısından değil de.
Özel mi konuşmak istersin?
Yani özel olsa daha iyi olur.
Konu neyle alakalı?
Anlatırsanız siz anlatırsınız. Son olaylarla ilgili. Hem bir kendimi birazcık daha anlatabilmek adına hem de konuyu farklı yönlere çekmemek adına.
Şöyle son olaylarla alakalı konuya zaten benim şu anda etrafımdaki herkes hakim. Çünkü hepimizin yaşadığı şey, hepimiz birlikte yaşadık. O yüzden
Benim anlatacağım şeylere belki hakim olmayabilirler, ondan ötürü diyorum.
senin anlatacağın şeyler benimle alakalı bir şey mi?
Yani yaşadıklarım ve birkaç şey diyeyim.
Artuç, bunlar benim ekibim. Yanındaki kadın da, Rodri, Ender de, Saruhan abi, Mia da. O yüzden bizim birbirimizden gizli saklısı olmaz. Rahat rahat konuşabilirsin.
İyi, o zaman genel anlamda başlayayım. Öncelikle birazcık şey olarak ilerlemek istiyorum.
Olur.
Yani siz olsanız ne yapardınız diye. Hem de beni anlamanız açısından. Ee, şöyle şimdi ben bir işe girmek istiyordum. Bilmiyorum bu konuya vakıf mısınız değil misiniz?
Hı hı, duydum.
Ee, bununla ilgili bir araştırma yaptım. Ee, bayağı bir araştırma yaptım. Sonra ee, bir iki isim öğrendim.
Hı hı.
Bu öğrendiğim isimlerden biri de sizdiniz. Ee, ben sizin isminizi zikrettikten sonrasında e, benim karşıma çıkanlar e, birazcık bana garip geldi bir süre.
Tamam.
Düşündüm. Ee, ama sonra konuyu yapmaktan vazgeçtiğim için çok da üzerine gitmedim yani konunun, dürüst konuşayım.
Hı hı.
Bıraktım. Ee, sonra bir gün benim karşıma beni takip eden biri çıktı. Bunu da e, dillendirmezseniz sevinirim. Çünkü konuya hala ben de tam vakıf değilim.
Çok garip durumlar yaşadım. Geliyorum delibal.
Yani aramızda kalsa iyi olur.
Hı hı. Tamam.
Ee, bu ekibim dahilinde bir şey değil. Ee, yani Behzatlar dahilinde bir şey değil. Bu tamamen benim kendim yaptığım bir şey.
Hı hı.
Behzatların bu konuyla hiçbir alakası yok. Benim bireysel bir şeyimdi bu. Ee, beni takip ediyordu adam da söylediğine göre.
Hı hı.
Ee, adamdan aldığım bilgilere göre, adamın söylediklerine göre kafamda bir mantıklı bir şekilde bir şeyler yapmaya çalıştım. En sonunda da şüphelendiğim bir şeyi öğrenebilmek adına bir yol izledim. E, bu yolun sonucunda da şimdi şöyle bir gerçek var. Ee, siz bir şeyi araştırıyor olsanız ve duyduğunuz ismi bir yerde zikrettikten sonra sizi soruşturmaya başlasalar. Ardına sizi takip eden bir adam çıksa ve söylediği şeyler de o kişiyle uyuşsa. Siz nasıl bir yol izlerdiniz tam olarak?
Biriyle alakalı bir şey merak ediyorsam şahsen gider ilk önce ona sorarım.
Peki öyle şey gerçekten olmama ihtimali de var. Belki de o kişi hakkında sadece bir söylenti, yalan bir söylenti belki de.
O kişi hakkında bir söylenti varsa da söylentinin teyidini ondan almak isterim. Sağdan soldan değil.
Yani şahsen şöyle söyleyeyim. Ee, ben doğrudan gelip bu konuyu size açmak istemedim. Çünkü bazı kişiler de sizin yapmadığınızı söyledi bana. En azından benim isminizi zikrettiğim kişiler. Ee, bunun sonunda sizin yani araç plakalarınız falan önemli değil. Araç plakaları basit bir şey yani. Bunu eminim siz de biliyorsunuzdur. Plakayı herhangi bir yerden beş on dakika içerisinde öğrenebilirsiniz. Sorsanız da belki söylerler. Benim oraya gelme amacım takip eden kişinin size bir bağı var mı öğrenmek içindi. Çünkü söylediklerine göre sizi gösteriyordu bu konu.
Anladım.
Ve bunu dediğim gibi ekibimden haricinde bir şekilde geldim.
Aradığın şeye ulaşabildin mi peki?
Hayır, ulaşamadım da. Yani telefonu baksanız da evet kendi telefonumu vermedim. Bunu anladığınızı da düşünüyorum zaten. Ee, ama telefonda zaten bulabileceğiniz herhangi bir şey yoktu.
Seninle herhangi bir konuşma yapan oldu mu Artuç?
Evet konuştuk.
Kim konuştu seninle?
Behzatlar konuştu.
Behzatlar konuştu. Behzatlar bana her şeyi açık açık sordu. Ben Behzatlara her şeyi açık açık cevapladım. Sana da cevaplayayım. Merak ettiğin şeyi yapan benim.
Evet.
Çünkü abilerin biliyor.
Ya ben de biliyorum. Az çok tahmin ediyordum zaten.
Tamam. Ama şehirde bazı insanlara sorduğunda benim adım zikredilmedi. Çünkü diğer insanların haberi yok. Çünkü işimi iyi yapıyorum. Bilmesini istediğim insanlar biliyor. Daha fazlası değil. Ve sen de bilmesini istediğimiz insanlardan öğrendin.
Ben de tahmin ediyorum ki sizin bilmesini istediğiniz insanlardan duydum.
Evet.
Evet.
Şimdi herkes bu şehirde bir şekilde iş tutuyor. Benim de kendime göre yöntemlerim var.
Evet.
Kendime göre bildiklerim var. Bir sürü deneyimim var. Çok şey yaşadım. Gençsin, şehirde hareketlisin, kanın kaynıyor. Sonu düşünmeden kararlar alıp bazı hareketler yapıyorsun. Ki normalde herhangi birisi gelse senin sokağına, senin arkadaşlarının bulunduğu yere, sizin kendinizi güvende hissettiğiniz bir yere, böyle garip grup bir tiple gelip telefonla fotoğraf çekmeye kalksa adamı döver, telefonu götüne sokarsınız. Yanlış mı?
Evet, bu konuda ben hak veriyorum bakın. Şöyle söyleyeyim. Empati yapın diye özellikle söylememin sebebi buydu.
Aha.
Sizin tarafınızdan bakınca siz zaten haklısınız. Bu konuda benim bir lafım yok.
Tamam.
Bu konunun üzerine gitmeme sebebim de bu. Çünkü haklısınız.
Anladım. Şimdi olay şu.
Keza ben Behzatlara da söyledim. Yapacakları herhangi bir şeyden herhangi bir darılma, gücenme vesaire olmaz. Çünkü haklısınız. Ama sizin de bu, bu açıdan anlamanızı bekliyorum. Siz bu kadar olay yaşasanız duyduğunuz şeyler belki de basit değil. Çünkü benim çevremdeki insanlara bile güvenmememi söyledi bu adam. Kim olduğunu da bilmiyorum. Halen daha da araştırıyorum.
Ne dedi adam sana?
Ee, siz nasıl bir yol izlerdiniz dediğim gibi. Çok şey söyledi bana. Çevremdeki insanlara güvenme bile dedi.
Öncelikle doğru konuşmuş her kimse. Yani etrafındaki insanlar teyitli insanlar olsun. Ben de sana bu şehirde bir sürü şey yaşamış bir abi olarak bunu tavsiye ederim. Ee, bu harbiden güvenebileceğin, canına emanet edebileceğim dediğin insanlar kimlerse yanında hiçbir şey konuşmaktan çekinmeyeceğin, hiçbir şey saklamayacağın insanlar olsun. Mesela. Ama o gün Behzatlar da bana şöyle bir şey söyledi.
Ya öyle insanlar var zaten yanımda şu an.
Biri seni takip etmiş. Sen böyle bir şey yaptırdın mı Müko dedi.
Evet.
Ben de dedim ki ben böyle bir şey yaptırmadım.
Bunu da soracaktım.
Ben böyle bir şey yapmadım. Ben zaten böyle bir şey yapacak olsam kendim yapardım. Böyle bir şeyi kimseye yaptırmazdım dedim. Ben de böyle bir şey yapmadım. Sözüme itimat ederseniz edin dedim. Sana da aynı şeyi söylerim. Ben böyle bir şey yapmadım. Yapma ihtiyacım duymadım. Ki öyle bir noktaya gelsek. Şimdi sen şehirde kanı kaynayan yeni bir gençsin. Kendine yeni gelir kapıları arayan birisin. Ben seni çeker karşıma abin olarak konuşurum. Derim ki böyle böyle madem bu boklara heveslisin. Bu bokun sonu iyi bir yere çıkmaz. Yapma kardeşim derim. Bana haber geldi. Haber gelince ben dedim ki bu muhabbetle alakalı sıkıntılar var. Devlet onun düşündüğü şekilde bir şeyler yapmayı çok fazla darlıyor. Yarın öbür gün başına dert açılır. Ben ellemiyorum. Ama Santos için de bir boklar yapmayı düşünüyorsa yapsın. Ellemem dedim. Bu şekilde iletildi mi sana?
Evet. Evet, bir saniye şunu ben kapatayım. Heh, çok pardon.
Sıkıntı yok.
Ben de burada zaten yapan kişinin bizzat önerisini alarak bu konuyu araştırdım ve zaten konuyu kapattım.
Aha.
Keza bu sizmişsiniz. Bana söylenen dediğim gibi benim güvendiğim, en azından yanlışlık güvenmemem gereken kişiler diyeyim. Yanlışlıkla güvendiğim olsun. Kişiler bana sizin olmadığınızı söyledi. Ben bu yüzden dediğim gibi siz gibi hareket etmedim.
Tamam, onlar senin,
Bazı duyduğum yerlerde güvenilir yerlerde. Ha, o konuda da şunu da söyleyeyim. Ee, bunu bana söyleyen, o zaman biliyorsunuzdur yüksek ihtimalle isimleri.
ben biliyorum ama sen bir söyle.
Ee,
Dil, gene senden de duyalım.
söylemeyeyim ben. Biliyorsanız siz söyleyin, ben ona göre onaylayayım. Zaten siz <laughs> yolladıysanız biliyorsunuzdur. Çünkü bilmediğiniz bir ismi ben size vermeyeyim yanlışlıkla.
Yani bana şöyle söyleyeyim. Senin bir şeylerle ilgilendiğin birden çok kaynaktan geldi. Ben birden çok kaynaktan senin bir şeylerle ilgilendiğini duydum.
Yani böyle bir durum varsa o zaman ortada çok ciddi bir şey var. Çünkü ben bunu bir kişiye söyledim sadece.
Bana bir kişiden geldi. Onun haricinde daha sonrasında e, seninle alakalı ben araştırma yaptım. Senin bu şehirde bazı şeyler yapmaya hevesli bir oğlan olduğunu duydum. Daha sonra e, senin Behzatlarla birlikte takıldığını öğrendim. Ve bu e, bilgiyi aldıktan sonra senin üstünden elimi, eteğimi, ayağımı, bacağımı çektim. Çünkü Behzat'la bir samimiyetim var. Ben senin yanlış yaptığın yerde seni cezalandırmak için bir şey yapsam Behzatlarla problem yaşarım. Ben samimi olduğum arkadaşlarımla yeni yetme bir çocuk yüzünden sam- sıkıntı yaşamak istemem. Dediğimi sakın hakaret gibi algılama. Sen bizim bu şehre ilk gelip daha böyle yol yordam öğrendiğimiz zamanlarımız gibisin. Biz de yeni yetmeydik burada. Sakın yanlış anlama. Amacım aşağılamak, hor görmek ya da başka bir şey değil. Bu şehre ilk geldiğimde harbiden hiçbir bok bilmeyen, her şeyi çok kolay zanneden yeni yetme bir oğlandım.
Yok, sıkıntı değil.
Çok şey yaşadım. Çok kayıp verdim. Ve olduğumuz yere gelebilmek için kendimi çok para aldım.
Telsiz çek.
Evet, ben de şu an yolda ilerliyorum zaten.
Tamam, olduğun yol güzel ve ben bu yüzden sana o gün taksi durağında da ricayla seni içeriye davet ettim.
Eller adam. Delibal. Okey.
Senin hiçbir şeyini eksik etmedim.
Bombo clap.
Seninle normal bir konuşma yapmak istedim ama o sırada birazcık mide ağrısı yaşadım. Ee, böyle olunca günün sonunda ben çıktım ve şeye gittim.
Evet.
E, hastaneye gittim. Ama o noktada sen birazcık e, anladığım kadarıyla gerilmişsin ya da yükselmişsin. Bizimkiler durumla alakalı şey yapmış.
Yok, ben gerilmedim, yükselmedim.
Ya hani böyle aranızda böyle hafif tatlı bir sürtüşme olmuş ama e, herhangi bir sıkıntı olmadan olay çözülmüş. Doğru mu? Bir sıkıntı olmamış o gün yani.
Kısmen öyle söylenilebilir.
Hah.
Evet, bir şey olmadı.
Bir tuvalet muhabbeti dönmüş. Dediğim o sürtüşmeden kasıt da o. Ama onun haricinde herhangi bir problem olmamış.
Evet.
Ve sen içeriye nasıl kendi ayaklarını yürüyerek girdiysen hiçbir zarar görmeden aynı şekilde çıkmışsın. Sadece telefonun alınmış. Doğru mu?
Aynen öyle.
Tamam. Yani ben bu muhabbetin üstüne aradım. Senin abi dediğin, yanında dolaştığın adamlarla konuştum. Onlara dedim ki olay böyle böyledir. Benim tarafımdan duyun. Gidin e, Artuç'la da konuşun. Hatta dedim ki ben onları ilk çağırdığımda Artuç'u da dedim yanınızda getirin. Benim yanlış söylediğim bir şey varsa dedim düzeltsin. Direkt yanımda düzeltsin. Onlar da dediler ki biz gelelim konuşalım. Biz ne konuşacaksak kendi içimizde çözeriz. Gayet hak da verdim. Ben de herhangi bir şekilde yanımdaki birinin başka biri tarafından ee, şey yapılmasını istemem. Öyle bir ortama sokmak istemem. Behzat'a hak da verdim o konuda. Ee, muhabbet oldu, konuşuldu, sohbet muhabbet edildi ve daha sonra hiçbir sıkıntı olmadan Behzatlarla el sıkıştık. Onlar çıktı gitti. Ya aynı senin taksi durağına girip çıktığın zamandaki.
Evet. Ben de bu konuyla ilgili geldim zaten. Ee, bu konunun Behzatlarla herhangi bir ilgisi yoktu.
Aha.
Bu dediğim gibi ben takip edildiğim için ben kendim böyle bir karar aldım. Buraya gelme sebebim de hem Behzatlarla ilgili böyle bir şey olmadığını kendim anlatmak için, e, hem de olayları öğrenmeniz için.
Aha.
Keza bir de bu adam sizseniz ki siz olduğunuzu söylüyorsunuz bu işi yapanın.
Ram pa pa pam.
Doğrudur.
Ee, ağzım gevşek değildir. Korkmayın yani o konuda içiniz rahat olsun. Sağda solda isminizi yayacak bir insan değilim. Bunu benimle konuşan kişilere de söyledim.
Aha.
İsminizi dışarıda zikretmedim. Güvendiğim bir kişi vardı, ona zikrettim. Zaten ondan sonra gelen adam da duyumlarımdan, gör, gördüklerimden veya yapılan şeyden dolayı hemen yarım saat sonra ismini söyledikten sonra geldiği için bildiğini az çok anladım. Dürüst konuşayım.
Aha.
O yüzden keza onu da söyledim. Bu konuda da içiniz rahat olsun yani yaptığınız işi bilinmesini istemiyorsanız kimse bilmeyecek.
Sıkıntı yok. Bak dediğim gibi ben e, bir şeyin biri tarafından bilinmesini istiyorsam ben ona kendim söylerim. E, senin e, abi dediğin kişiler de zaten benim ne bok yaptığımı bilen insanlar. O yüzden benim e, güvendiğim insanlar benim ne yaptığımı bilir. Ama onun dışında senin de söylediğin gibi e, demişsin ki hani az önce de söyledin. İnsanlarla konuşmuşsun, sormuşsun. Millet demiş ki bilmiyoruz kimin yaptığını. Şimdi bunların bir kısmı sana güvenmediği için bilmiyoruz demiş olabilir bildikleri halde. Bir kısmı da gerçekten bilmiyor olabilir. Çünkü ben bu işe benim güvendiğim adamları dahil ederim. Ve onlar da sadece güvendikleri insanı buna dahil eder. Ağzı gevşek olduğundan şüpheli oldukları ya da tanımadıkları biri bu konu hakkında bilgilendirilmez. Ben bu işi yıllardır yapıyorum. Herhangi bir şekilde bir sıkıntısını yaşamadım. Hiçbir problem olmadı şimdiye kadar. O yüzden ne oluyor? Gün geçtikçe çap birazcık genişliyor. Doğru. Ama e, hangi adımda bir sıkıntı yaşarsam o durumda şunun bilincinde oluyorum. Ha, bu noktaya kadar hiçbir sıkıntı yoktu. Ne adım yayılmıştı, ne adım duyulmuştu, ne polisle mu- mu- şey yap olmuştum, e, münasebet kurmam gerekmişti. Ama bu noktada böyle bir şey yaşadıysam bu halkanın en dışındakilerdir. Halkanın en dışında kimler var? Mesela sen şu anda halkanın en dışındasın Arthur. Bu olayı en son öğrenenlerden.
Hı hı.
O yüzden dediğim gibi sen bu olayı biliyor olabilirsin.
Ben
Sıkıntı yok. Sana güvendiği için söyleyen birileri var ve onlar ne yaptığımı biliyor. Eğer onlar sana güveniyorsa benim seninle alakalı herhangi bir problemim yok. Sadece bu yarın öbür gün etrafta yayılırsa bu konuşmaların üstüne ben şunu bilirim. Ha, Behzat, senin ekibinde biri vardı ya, o öğrendikten şu kadar gün sonra şöyle şöyle oldu. Haberin olsun. Ha, sen olabilirsin, olmayabilirsin. Ama bu benim şüphemdir o noktada.
Doğrudur. Keza bu konuda dediğim gibi ben de şüphelerim üzerine buraya gelmiştim.
Aha.
Bu konuda sanıyorum ki zaten ikimiz de birbirimizi anladık.
Aynen öyle.
İyi anladıysak sıkıntı yok o zaman. Ee, ama tekrardan da söyleyeyim. İçiniz rahat olsun. Orada burada ötecek, laf orospuluğu yapacak bir insan değilim yani. Duyduğum şeyi başkasına anlatmam.
Vallahi iyi bir çocuğa benziyorsun.
Ki ben sizi söylerken de e, bu adam yapıyormuş diye değil, e, yapan kişi var dedi. Tamam dedim. İsmi ne dedim. Bu adam mı dedim. O güvendiğim birisiydi. Şehirde gü- güvenebilirim diyeceğim tek kişi o vardı. Artık o yok. Ekibim haricinde. Ki ekibim de bu konuyu biliyorsa zaten sıkıntı yok.
Niye, o ne dedi sana?
İsim vermedi kendisi bana. Hayır o değil taksici dedi.
Tamam. O hayır o değil taksici dedi. Ama o benim ne bok yaptığımı biliyor. Ko- Şu anda konuştuğumuz isim, isim Tayri mi?
Evet.
Heh. Şimdi Tayri beni aradı. Dedi ki abi böyle böyle bir durum var. Ben de dedim ki e, konuyla alakalı ne kadar güveniyorsan, ne yapmak istiyorsan onu yap. E, konu da bu bu bu. Konuyu da anlattım detaylı bir şekilde. Benim dedim cevabım budur. O sana söylemek istediği şeyi söylemiş. Demek ki senden bazı konularda emin değilmiş. Ama günün sonunda şu var. Şimdi sen ona diyorsun ki o benim güvenebileceğim biriydi ama artık değil. Ben de sana şunu söyleyeyim. O benim güvenebileceğim biri. Benim ona güvendiğimi bilir, o da bana güvenir. Güven karşılıklı inşa edilen bir şey. Dediğim gibi daha yenisiniz şehirde. Zaman geçirin. Doğru insanları bulacaksınız. Kimlerin güvenilir olduğunu kendiniz deneyip göreceksiniz. Ama işte bazen insanların sadakati ya da insanların saygısı ikinci bir kişiye karşı daha yüksek olur. Seninle benim durumum gibi düşün. Anladın mı?
Anlıyorum.
Ben yıllardır abisiyim. Sen bir süredir arkadaşısın. Şimdi bana mı daha çok güvenmeli, itimat etmeli sözüme yoksa sana mı?
Yo ben o konuda bir şey demiyorum. Söylememesi benim için bir problem değil.
Tamam. Tamam. Doğru olanı yaptı arkadaşın. Çünkü eğer günün sonunda sen
Evet doğru olanı yaptı. Benim anlamadığım konu
sen başka insanları da güvendiğin başka birine de bunu söyleseydin, adım dillenseydi ve günün sonunda o adam ağzı gevşek biri çıksaydı bu sefer senden dışarıya gidiyor olacaktı. O aslında olayın dışarı gitmesini engellemek için engellemem için bana haber verdi. Bu aslında günün sonunda olay. Ve başarıya da ulaştık farkındaysan. Sen ağzı sıkı biriyim, benden laf çıkmaz diyorsun. Ben senin sözüne güvenirim. Ee, aksi gerçekleşmedikçe diyorum. O da bir aracı olarak doğrusunu yaptı.
Ben konunun muhatabıyım. Sen konunun muhatabısın. Konu bize geldi. Biz cevabımızı verdik. Konu sana geldi. Aracı işini yaptı. Hiçbir güven kaybı olmadı. Güven kaybetmeni gerekecek bir durum da yok bu arada Tyree ile alakalı. Bunu söylemek istiyorum.
Benim kafamı karıştıran bir şey oldu sadece. Ee, dediğim gibi benim size söylemesi problemim değil. Ee, sonra
Bir öksürsene.
bir
Artuç bir öksürsene.
Ama işte.
Ay.
tane su var mı?
Ee, bakayım adamım var mı hemen?
Galiba.
Şey dik
Durun bakayım bir.
Bak bak bir versen.
hazır.
Şu abla klima açtı galiba.
Daha gitmedi bir şey de. Ender klimayı kapatsana ya. Herkes de olmayabilir ya. Anlık bir fırlama var ama bakacağız şu an.
Talihsiz bir klima kumandası nerede ya?
Kadındaydı bardaki. O açtı herhalde.
Bir kapat da Rodri.
Hop hop. Kumandayı versene. Ha.
Tamam okey düzeldi.
Bunları da yeniletmek lazım. Çok ses çıkartıyor.
Ara ara yapıyor ya.
Tamam.
Eski ya. Bozuyor bazen.
Şöyle tekrarlayayım cümlemi.
Söyle.
Ee, benim kafamı karıştıran bir şey oldu bu konuda.
Neymiş o?
Eğer birkaç kişiden duyduysanız, çünkü ilk dediğinize göre birkaç kişiden duydunuz. Bunu benden çıkmadı. Tyree o zaman söylemiş demektir. Ama ondan sonrasında bir kişiden duydum dediniz.
Yok. Yok şöyle. Ben direkt bir kişiden duydum. Ama sonrasında seni araştırdığımda senin bir şeyler yapmaya çalışan bir genç olduğunu duydum. Burada da o bir şeylerin o olduğunu varsayıyorum. Ama etrafta bununla alakalı eşin, dostun, arkadaşın, başka insanlar varsa bu konuyla alakalı bahsettiğin, ondan sonra eee, yani bilmiyorum hani onlardan mı çıktı bu şey anlamda söylemiyorum bu arada. Hani Behzat ıvır zıvır değil yani. Hani biri vardır işte şey, şey dersin, sallıyorum işte e, yeni bir iş yapmak istiyorum dersin, bir şeyler dersin. Seninle alakalı yeni bir şeyler koşturmaya hevesli diye anlattılar. Anladın mı demek istediğimi?
Hı hı.
Yani burada direkt e, onu söylemediler ama ben bununla alakalı net info bana ulaştıktan sonra, senin talebin üzerine ulaştıktan sonra etrafta seni sordurduğumda üç beş kişiye o insanlardan yeni bir şeyler yapmaya hevesli biri diye duydum. E yeni bir şeyler de bizim konumuz belli ki yani.
Yo, ben o konuda zaten e, yapmıyorum. Onu tekrardan size söyleyeyim de.
Aha.
Yapacağım süreçte kur- kumarla herhangi bir ilgisi yoktu dediğim gibi. Ben bet üzerine düşünüyordum daha çok bu konuyu.
Aha.
Futbol üzerinden. Ee, ondan sonra bıraktım zaten.
Aha.
Sizin söylemeniz üzerine kale alıp bunu araştırdığım zaman sıkıntılı bir şey olduğunu öğrendim, bıraktım.
Evet evet. O yüzden biz hiç o alana girmiyoruz yani. O alanda şeyimiz yok. Ee, dediğim gibi Santos için de yaparsan riskleri azalır. Ee, ama genelde bet gibi şeyler daha büyük kitleye hitap etmesi gereken bir şey olduğu için para kazanabilmek adına. Büyük kitleye hitap etmesi demek, evet, büyük kitleye hitap ettiğin zaman daha çok açığa çıkıyorsun.
Evet, tepelerine çöküyorlar direkt. Direkt.
Daha çok açığa çıkmak erken yakalanmak demek. E, erken yakalanmak devletin seni sikmesi demek. Yani o yüzden söyledim onu da. E, tamamen iyi niyetli. Santos için de bir şeyler yapmayı düşünüyorsa yapsın. Ama bu problem yaşayacağı bir dal olur gene dedim yani.
Dediğim gibi zaten bıraktığım için çok umursadığım bir şey değil artık.
Anladım anladım.
Anlaşabildiysek dediğim gibi ne güzel, kalkayım ben. Yani dediğim gibi özellikle Behzat Gil'den bir sıkıntı olmadığını söylemek amacıyla özellikle ben geldim buraya.
Aha. Şöyle
Keza bunu buraya gelişim de tamamen benim kendi isteğim. Bu konuda Behzatlardan bağımsız.
anladım anladım. Anladım. Sana şunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben o gün Behzat'la e, Alfonso'ydu galiba değil mi? Yanındaki.
Evet.
E, onlar buraya geldiğinde ve konuştuğumuzda ben onlara da şunu söyledim. Benim sizin sözünüze itimatım tamdır. Ben size konu hakkında bilgi vermek için çağırdım. Ben vereceğim bilgiyi verdim. Aklınıza takılan bir şey varsa sorun ki yarın öbür gün Müko şöyleymiş böyleymiş olmasın. Ben öyle yanarlı dönerli iş yapmayı seven bir adam değilim. Netim, direktim. Seninle alakalı muhabbet geldiğinde de evirmedim, kıvırmadım. Direkt konu hakkında bilgi verdim. Geçtim. Yani evirmek, kıvırmak benim işim değil. Ha, yapmak istersem yaparım ama gerek duymam öyle şeylere. O yüzden ben o gün de Behzatlara söyledim. Benim onların lafına itimatım tamdır. Onlar bana dedilerse ki bizimle alakalı bir durum değil, bizim de haberimiz yoktu Müko, ben onların sözünü senet sayarım. Sen de aynı şeyi söylüyorsun. Tamamdır, okey. Hiçbir sıkıntı yok. Yani şeyle alakalı bir problem yok yani.
E, problem yoksa problem yok.
Güzel güzel. Sevindim. Bir şeyler içer misin bu arada?
Gitmeden benim de ekleyeceğim bir şeyler var.
Teşekkür edeyim. Kaçayım. Birazcık işim var.
İki dakikada rica edeceğim Ertuğrul.
Tamamdır.
Hazır burada her şey açık açık konuşuyorken.
Evet.
Herkesin vakti var değil mi?
Var var, devam et.
Eğer konuşmalık bir şey varsa vaktim var.
Okey. Şimdi Tüm konular çözülmüşken, dün ya da dünden önceki gün, gym'de basit bir denk gelme. Hiç fark etmedim bile seni oysa. Neden bir laf atma girişiminde bulunuyorsun? Oysa ki konuları
Laf atma derken
Nasıl yani?
çözüm demişken. Şöyle anlatayım.
normal bir şekilde selam verdim. Keza bunu Rodrigo'ya da verdim geldiği zaman. Başka birisini görseydim ona da verirdim yani. Herhangi bir art niyette değil, normal bir şekilde selam verdim orada.
Ben yanlış anlıyorum. O zaman cümleleri tekrar edelim. Sen ondan sonra tekrar düşün. Denk geliyoruz, ben gym'deyim, sen de gym'desin. Bir selamlaşma oluyorsun. Sen selam veriyorsun, alıyorum aynı şekilde. Taksi nasıl gidiyor diyorsun, gayet normal bir şekilde cevaplıyorum. Ha yani aracın var diyorsun, o günü bir ithaf ediyorsun. Evet diyorum, var, lazım mı?
Öncekinde çünkü bir anda aracın olmayınca dedim bir sıkıntım oldu aracına. Sormak istedim özellikle.
Artuç, belli değil miydi o gün? Her neyse, devam ediyorum ben anlatmaya. Aracım olduğunu söylüyorum, lazım mı diye. Soruyorum, hayır diyorsun, tamam diyorum. Ardından şöyle ekliyorsun. Durağa da bir lavabo mu yaptırsanız? Tek bir tane bak sıkıntı çıkıyor. Söylemim böyleydi. Yanlışsam lütfen düzelt.
Bir yanlış bir şey mi söylemişim burada, ben anlayamıyorum herhalde.
Sonrasında ben de şöyle ekliyorum.
Normal bir şekilde bir problem yarattığı için o gün bize ben de dedim bir tane daha lavabo mu yaptırsanız acaba? İyi olur aslında diye tavsiye babında. Keza e, Miko Bey bana bu durumla ilgili ben bu iş yapmak istediğim zaman tavsiye vermişti. Keza bu da aynı şekilde bir tavsiye. Tuvalet yaptırsanız daha iyi olur. Tek bir tane var, insanlar sıkışıyor diye. Bunu yanlış anladıysam buna benim yapabileceğim bir şey yok. Herhangi bir art niyette bir şey söyleseydim sanıyorum ki buraya gelip durumu tekrardan açıklamaya çalışmazdım. Çözmeye çalışmazdım.
Buraya gelip çözmeye çalışmanı anlıyorum. Ancak sözlerinde art niyet bir nebze arıyorum. Çünkü bunlar birazcık hoş olmayan o güne ithaf edilen cümleler ya. Bir de hiçbir şey yokken ortada pol yok, yumurta yok.
Ortalık karışmış.
Hani problem çözülmüş gözüyle bakılırken herkese açık bir alanda böyle bir konuya ithaf edilen cümleler birazcık bana garip geldi. Ben seni şu anda şöyle yaptım böyle yaptın demiyorum. Sadece garip geldi, mantıklı gelmedi diyorum.
Yani bu garip gelmesiyle ilgili yapabilecek bir şeyim yok. Ben art niyette bir şey yapsaydım, dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Art niyetli bir durumum olsaydı buraya tekrardan gelip konuyu kapatmak istemezdim. Keza kendimi açıklamak istemezdim. Art niyetli bir durumum olsaydı kapatıp usul usul o art niyetimi çözeceğim günü beklerdim ama benim öyle bir derdim yok. Herhangi bir problemim de yok. Keza Behzatlar bu konuya dahil olduktan sonra herhangi bir problemim olamazdı.
Ender, senin Artuç'la alakalı var mı herhangi bir art niyetin?
Ben de aynı düşünceliyim.
Kötü düşüncen?
Yok, benim hiçbir şeyim yok.
Artuç, senin var mı Ender'le alakalı bir art niyetin, kötü düşüncen?
Yok, herhangi bir problemim yok.
Tamam o zaman. Konuşacak konu yok.
Bence de.
Ay. Dediğim gibi bir şeyler içmek istersen bir şeyler ısmarlayabilirim. Çok güzel kokteyllerim var.
Ee, sözüm olsun bir ara geleyim. Ama şu an gerçekten hani yanına gitmem gereken bir bayan var. Kusura bakmayın ya.
Madem öyle bir tanışalım koçum.
Ee, tekrardan sorunu çözdüğümüz için mutluyum. İyi günler o zaman. Kaçayım ben de.
Kendine iyi bak.
İyi günler, dikkat et kendine.
Kendine dikkat et. Bir şeye ihtiyacın olursa nasıl bizim herhangi birimizin bir sıkıntısı olsa Behzat ilgilenir. Sizin de bir sıkıntınız olursa kapımız açık. Ama art niyetle, ıvırla zıvırla ya da böyle kafada takılan soruları kendi başına arka planda böyle ufak oyunlar çevirerek çözmektense gelip bana istediğin şeyi sorabilirsin. Bir derdin sıkıntın olduğu zaman karşındakiyle yüzleş.
So, bir daha bir sonrakini öyle yaparım.
Aynen öyle. Tamam.
Tamamdır, iyi günler.
Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine. Dışarısı yağışlıydı bu arada. Yavaş sür arabanı ha.
Tamam, teşekkürler. Sıkıntı yok. Şoförlüğüme birazcık güveniyorum. Bunda herhalde toplarım aracı. İyi günler.
Bakalım. Görüşürüz. Dal yar. Hadi gelin aşağı.
Miko adam şey diyeceğim.
E canım.
Benim bu geçen bahsettiğim seninle tanışalım dediğin